Evet, bir karavan alma fikriyle yola çıktık. Ve bir karavan alamadık. Yapacağız inşallah. Otobüsünü aldık. Isuzu 2005 model Royal 220 binde. Gerçek kilometresi sorguladığımıza göre. Aracımızı 42.000 TL'ye aldık. Şu anlık bir sorun yok. Görünürde. Sökmeye başladık. Söktükçe problemler ortaya çıkıyor tabii ki de. Su alan yerler var. Zamanla paslanıp delinen yerler var. Bir iki karosöründe, bir iki yerinde, arka kapı üzerinde birazdan göstereceğim. Orada bir çatlama olmuş, oradan su almış, pas yapmış. Sökünce ortaya çıkıyor. Sökmezseniz hepsi çok güzel, tertemiz. Sökmesi oldukça zor. Hava kanalları çok zor. Hava kanallarını sökmek için canavar denilen, spiral taş denilen makineyle kese kese yapmaya başladık. Oldukça tehlikeli ama hallettik. Orayı kesmezseniz dolaplar yanaşmıyor oraya da. Yavaş yavaş söküyoruz. Arkasından
Çünkü şey söyle istersen yerden yüksekliğinin kısa olduğunu.
tabii 1.60'a falan tekabül ediyor orası. Basamak bölümü de var yanlarda. O yanlarda basamak bölümü olduğu için mecburen havalandırmayı kesmemiz gerekiyor. Zaten manasız kalıyor orada o. Akabinde çatıya bir teras yapmayı planlıyoruz. Teras yapmamızdaki amaç güneş enerjileri için yer açmak. İkincisi çatıya gelecek olan ısıyı kesmek. Üçüncüsü de suyu kesmek. Çünkü arabanın kliması var tavanda. Klimanın kenarlarından su alıyor. Bu arabaların çoğunda bu oluyormuş. Daha klimacıya gitmedik. Klimacıya da gidince de ona da baktıracağız. Ama hem su hem ısı gelmemesi adına hem de teras olarak kullanabilmek adına bir teras yapacağız. Demir profillerden yapıp üzerine marin kontra döşeyip üzerine belli bölümlere güneş enerjisi panellerini koyacağız. Niyetimiz böyle. Arkasından yalıtımı tamamlayıp elektrik ve su tesisatına geçeceğiz. Aracımızda 500 litre temiz su tankı, 200 ve 200 de hem pis hem gri olmak üzere iki tane ayrı pis su tankı olacak. Ev tuvaleti yapmayı planlıyoruz. Hemen sağdaki bagajın hemen üzerine denk gelecek şekilde bir ev tuvaleti. Altına hemen pis su deposunu koyup o şekilde bağlamayı planlıyoruz. Arkada 1.50'ye 2 metre genişliğinde bir yatağımız, 1.30 uzunluğunda bir mutfağımız, bir buzdolabımız. Bu Uğur'un herkesin kullandığı 55 santim eninde 1.45 yüksekliğinde yüksek enerji tasarruflu buzdolabını almayı planlıyoruz. Bulaşık makinesini koyup koymamakta kararsızız.
Koyabiliriz de, koymayabiliriz de.
Ben bulaşık makinesiz olmaz diyorum. Bakalım ne yapacağız? Henüz belli değil.
Koymasak da tesisatını yapacağız. Elektrik ve su girişleri olacak. Ona göre bakacağız. Ondan sonra sağ tarafta bir ikili koltuğumuz, koltuklardan bir tanesi kalacak. Onun önüne bir masamız ve bu ön tarafa da bir tane puf tarzı bir şey koyacağız. Bunun amacı şu. Zaten koltuk koymak zorundayız. Ruhsata işletmek için en az bir iki ya da bir kişilik bir koltuk koymak zorundayız. Onu koyacağız. Aradaki masa koltuk seviyesine inecek ve öndeki puf da aynı seviyeye inecek. Yani puf koltukların oturma yeriyle masa aynı seviyeye inmiş olacak. Oraya da bir yatak koyacağız. Orası da 1.80 uzunluğunda, 80 santim 90 santim eninde. Yani iki çocuk ya da bir yetişkinin rahatlıkla yatabileceği bir yatak olacak. İyi yaşa kızım. Sol tarafa da yaklaşık 1.90 uzunluğunda 80 santim eninde bir koltuk. Ev tipi koltuk ama bu açılabilen bir koltuk olacak. Açıldığı zaman en az bir 1.30'a yakın bir alan olacak. Böyle olunca da orada iki kişi yatabilecek. 2 artı 1, 3 kişi diye düşünüyoruz. Bir de bu üstte şoför kabininin üstüne bir yatak yapma planım var. Ama daha o sonraki aşamalarda. Yani karavanı bitirdikten sonraki planım. Aşağı yukarı inebilen bir sistem. Manuel basit bir sistem planlıyorum. Yani misafir geldiği zaman çocuklara en azından yatırabileceğimiz bir yer olması düşüncesi var. İkinci olarak da çatıya da bir çadır tarzında, bu pick-up'ların üzerinde olan açılan çadırlar var. Sonra tekrar kapanınca böyle çadır gibi değil de küçük bir alan kaplıyor. Açtığınız zaman böyle iki kişi yatabileceği bir çadır haline gelen bir yatak sistemi var. O da olabilir. Onu da planlıyoruz ama bunlar sonraki aşamalar. Şimdilik durumumuz bu şekilde.
Ay gülümse.
Çalışıyoruz. Koltukları satıyoruz. Koltukları ilana koyduk. Talep çok fazla var. Ucuz yazdık çünkü. 3000 lira yazdık koltuklara. Talep çok fazla var. Hatta bugün birisi gelecekti. 2-3 kişi sıraya girmişti hatta. Ama bugün kimse gelmedi. Arabanın tavan ışıklandırma, başüstü ışıklandırma.
Bu da fikir olsun yani, hani bu işe başlayanlar
Tabii başüstü.
Evet.
çıkarılan koltukları satıp parayı çevirebilir.
Özellikle bu araba 2005 model ve bu arabanın koltukları geriye yatarlı ve koridora genişleyen koltuklar. Çok rağbet gören koltuklar. Başüstü ışıklarını da bugün sattım, kargoya verdim. 400 TL'ye bütün başüstü ışıklarını ve ses hoparlörlerinin hepsini gönderdik Antalya'ya.
Yani Mücahit her şeyi paraya çeviriyor.
Tabii çevirmemiz lazım yani. İşte bakalitler var, plastik bakalitler. Yanlardan, arkalarda, köşelerde. Onları söktük. Onlar çok temizdi. Arabanın içi zaten çok temiz. Çok az kullanılmış bir araç bu çünkü. Onları söktük. Onları da ilana koyduk. Onların hepsini 1000 liraya satacağız inşallah. Koltukları 3000 liraya. Yani planlarsak bir 4000 liraya yakın bir geri dönüşüm sağlamış olacağız. Bu 4000 lira da ciddi bir getiri getirecek bize. Arabayı 42'ye aldığımız için araba bize 38'e falan gelmiş olacak ki arabanın şu anda emsal değerleri 60-65 bin, 70 bin lira civarında bu arabanın emsal değerleri.
Oradan bir ışık <laughs> kaçıyor.
Oradan bir ışık geliyor. Akşam güneş. Şöyle duralım. Arabamız Erikli Su'da daha önce kullanılmış. İlk orası almış. Firmanın kendi arabası olarak kullanılmış. Servis aracı değilmiş. Arkasından bir tane firma, şimdi ismini unuttum. Onlar satın almışlar. Birkaç yıl onlarda kalmış. Onlar da kendi şirketleri için kullanmışlar. Arabayı en son diğer firmalarına satışını yapmışlar. Diğer firma da arabayı personel servis olarak kullanmak istedikleri için bütün bakımlarını yaptırmışlar. Muayeneyi yaptırmışlar. Yaklaşık yetkili serviste bakımlarını yapmışlar. Gerçekten arabanın altını falan tertemiz olmuş. Motoru da her şey dahil. 4000 lira yakın bir yetkili serviste bakım yapılmış arabaya. Tam servise kullanmaya başlarken D belgesini alamadıkları için arabanın yaşından dolayı trafik arabayı bağlamış. Ve bunlar da kullanamayıp kenara koymuşlar. Bir senedir de araba fabrikada bekliyormuş. Nasip oldu, ilana çıktı. Arabanın fiyatı normalde 58 bin liraydı. Biz arabayı 42 bin liraya aldık. Yardımcı oldular sağ olsunlar. Onlardan o konuda bir problem yaşamadan huzurlu bir şekilde arabayı satın aldık, getirdik. Aracımızı şu anda otobüs ruhsatlı. Şu anda E ehliyeti olması gerekiyor. Ama araba karavan olduktan sonra B ehliyeti olarak kullanılabiliyor. Ama TSE'den ve muayeneden geçtikten sonra bu işlemleri yapıp yeni ruhsatınızı, motokaravan ruhsatını aldıktan sonra arabayı B ehliyetiyle kullanabileceğiz. Arabamız yaklaşık 1 lira, 1 lira 20 kuruş arasında yakıt yakmakta. Ama kullanması çok kolay. Ben ilk başta önyargılarım vardı bu arabayı kullanabilirim diye. Ama daha önce Vito falan kullanmıştım. Uzun şase Vito. Biraz yatkınlığımız vardı ama arabanın otomobilden bir farkı yok. Kullanması çok rahat. Frenleri çok iyi. Arabalardan bile daha iyi. Havalı fren sistemi var. Sadece eni 2.25 arabanın. Enden biraz sıkıntı oluyor. Sağ lastiğin nereye bastığını tam kestiremiyorsunuz kullanırken. Ama onun dışında araba gayet rahat, kullanışlı. Arkada havalı süspansiyon sistemi var. Körüklü sistem. Yani makaslı sistem değil. O yüzden araba daha puf tarzında, daha rahat. Bunun dışında araba güçlü bir motor. 4500 motor. 4,5 ton ağırlığında. Yani 1 lira yakması da gayet normal. Gösterdiklerimizde motorculara dedikleri şey şu: karavan için en ideal aracı almışsınız dediler. Bunun motorunu bozma şansınız yok denecek kadar az. Hararet yaptırmadığınız takdirde arabanın motorunu bozamazsınız dediler. Japonlar bu konuda çok iyiymiş gerçekten. Yani birkaç ustada görüştük bunu. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Yağına bak, suyuna bak. Gözün arkada kalmasın, devam et. Dedikleri şey bu. Onun dışında arabamızla ilgili,
O zaman araba seçimi konusunda kararsız olanlar varsa bu bir öneri olabilir.
evet, arabanın tek dezavantajı tavan yüksekliği 1.85 1.90 yüksekliğinde. Benim boyum 1.84.
Evet.
Kafam yani yalıtım şey eski halindeyken tam tavana geliyordu. Yani sökülmemiş halindeyken. Tabii biz yalıtım yaptığımız zaman tam kafamıza denk gelecek benim. Ama çok sorun değil. Araba bizim için yolda bırakmaması, problem çıkarmamasıydı önemli olan. Çünkü dağ başına gittiniz, problem çıkarırsa ne anlamı var karavan yapmanın.
Bu arabaları almaktan, kullanmaktan çekinenler varsa çekinmesinler. Vito Sprinter, Craft tarzı, Transit tarzı arabaları almaktan karavan yapmak çok mantıklı değil. Ki onlar da 70-80 kuruş civarında yakıyor bildiğim kadarıyla. Bu arabalar çok geniş. Arkaya her türlü şeyi koyabiliyorsunuz. Yani bu arabada şu anda 2, 4, 5 kişi çok rahatlıkla, çok rahatlıkla yatabiliyor. Bunu 6-7'ye çıkarabiliyorsunuz. Tuvaletiniz, duşunuz, webostonuz, klimanız hepsi oluyor. Mutfağınız geniş oluyor. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi hepsini koyabiliyorsunuz. Yukarıda büyük bir alan olduğu için güneş enerjisini koymakta sıkıntı yok. Aşağıda 4-5 tane bagaj var. Arka bagaj çok büyük özellikle. Yani evden bir farkı kalmıyor. Sprinter ve Crafter'lara göre çok daha uygun. Biz bunu 40 liraya aldık. Bu fiyatlara çok fazla. Iveco'lar mesela 30 lira civarında 2000 modelleri. 25 civarında öyle var. Yani ortalama bir şey 30 ile 60 lira arasında bir fiyata mal edebiliyorsunuz ki Sprinter'ın en ölüsünün ölüsünü dahi o fiyata almanız çok zor. Yani 2000-2005 modellerden bahsediyorum. Volkswagen'in de keza aynı şekilde. Transitlerin biraz daha uygun olabilir belki ama içleri çok dar. Acayip derecede dar. Bu arada biraz arabanın içini gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu arabalardaki en büyük problem şu hava kanallarını kalın galvanize saçtan oluşuyor. Çok kalın. Kalın dedim yani 1-2 milim falan ama kesmek için kalın oluyor. Ayrıca de şu profillere bağlanmış. Şu profilin yan parçasını eğilip böyle düzeltmişler. Buraya şuradan puntalarla kaynak yapmışlar. İçten de kaynak yapmışlar bunun aynısını. Bunu bir buradan kesmeniz gerekiyor. Bir alttan kesmeniz gerekiyor. Bir de bu böyle bir eğim yaptığı için bunu buradan eğip bükemiyorsunuz. Çok zor oluyor. O yüzden kese kese parça bir böyle keserekten bir böyle alttan böyle keserekten. Çünkü şuraya canavar yanaşmıyor. Kese kese gidiyorsunuz. Biraz tehlikeli bir iş. Dikkatli davranmak gerekiyor. Şu profiller özellikle çok zorluyor. En sonunda da şu yanağı, yanak dedi yani camın üzerindeki direğin yanağı diye düşünün. Buraya da şuradan puntalanmış. Biz en son bunlar kalmıştı. Sonradan fark ettik ki ben normalde buraya zorlamak istemedim. Çünkü buraya zorladığın zaman bu camın üzerindeki profil olduğu için bu profil esnetirseniz bu cam patlayabilir. Patlamasın diye ben burayı dipten böyle sıfırdan kese kese geldim ama burada biraz artıklar kalmış. Onlar da şu artıklar. Sonradan levye ile buraya gire gire bunları patlata patlata buradan çıkardım. Cam patlamıyormuş. Ama biz çok uğraştık o zamana kadar. Şu da bunun parçaları. Daha oraya kadar geldim çünkü orada bir işlem yapmam lazım. Şimdi bunu böyle bıraktım. Bu da bu tarafı. Bunu da bu sefer değişik bir şey yaptım. Spiralle kestim. Spiral diyorum. Dekopaj makinesiyle kestim. Dekopaj makinesi aldım bir tane Stanley'nin. Onunla kestim. O daha rahat kesiyor çünkü toz çıkarmıyor. Bu dünyanın tozunu çıkarıyor. Canavarın ucundaki taş çok fazla toz çıkarıyor. Çok sağlığa zararlı bir şey bir de onlar. Bunları bu şekilde kestik. Şurada altta kablolar var. Kablolara dikkat etmeniz gerekiyor keserken.
Bu arada Elif de minibüsçülük oynuyor. <laughs> El sallayabilirsin.
Şoförümüz hazır.
Küçük şoförümüz burada.
Böyle gel hayatım. Böyle gel, yaklaş biraz.
İçini çekeceğiz.
Şimdi bu buraya şuradan bakın puntolanmış. Şuradan tavana puntolanmış. Bir de buradan arkadan şu demire puntolanmış. Burası. Bunu şuradan levyeyle girip böyle kanata kanata kopartabiliyorsunuz ama arkadan da kaynak yapıldığı için koparamıyorsunuz. O yüzden bir önce böyle bir kesmek gerekiyor. Sonra bu alttan da şuraya puntolandığı için, şu camın üzerindeki direğin buraya puntolandığı için buraya canavar yaklaşmıyor, yanaşmıyor. Kesemiyorsunuz. O yüzden bir de böyle bir kesmek gerekiyor. Sonra arkasından da burada kalan parçayı levyeyle kanatarak patlata patlata hepsini parçalamanız gerekiyor. Bir de burada klimamız var. Klimada su alıyor. Bu arabaların çoğunda oluyormuş bu iş. Şurada bakın görülüyor. Su almada da pas yapmış buralarda zaten. Klima çalışmadığı halde su oluyor. Dışarıdaki yağmur suyu giriyor. Bunun burada kanallar var. Şu şekilde lastiklerle dönmüşler. Bu kanalların birleşme yerinden su giriyor. Bunu klimacıya götüreceğiz. Bunun yalıtımını yapacağız bir şekilde. Bir şekilde yapacağız. Çünkü klima bize şart. İzmir'de yaşıyoruz. İzmir'de klimasız bir yaz düşünülemiyor. O yüzden bu önemli. Şuraları ben işaretledim. Nereden su geldiğini. Buralardan su geliyor. Su geliyor derken böyle çeşme gibi akmıyor ama sızıyor. Şuraya biraz dünkü o çok aşırı yağmurda biraz şöyle şuraya az bir şey su gelmiş. Buraları kapatacağız. Buralar kapanacak. Sadece üstten klima soğuk hava üfleyecek. Buralar kapalı. Çünkü buralara şuraya kadar, şuraya kadar neredeyse malzemelerimiz geliyor. Bundan sonrası açık oluyor. Bu havalandırma iptal edeceğiz bunu. Kapanacak, saçla kapanacak. Bu havalandırma çok önemli. Hem içeriden dışarıya, dışarıdan içeriye hava üflüyor. Bunu tuvaletin üzerine koyacağım. Tuvaletin havasını çeksin diye. Çünkü tuvaletteki havalandırma çok önemli. Şuraya da en üstte de buraya yatak gelecek bu arada. Şuradan şöyle şuraya kadar. Şuraya da 80 santim, yani şuradan şuraya kadar ve 50 santim elinde sunroof diye bilinen, hek diye söyledikleri, tavan heki diye söyledikleri de açılır cam tavan gelecek. Güvenlik çıkışı diye biliniyor. Yani buradayken gökyüzünü izleyebilme şansım olacak. Şu cam komple sürgülü cam haline gelecek. Sürgülü camın fiyatı 1500 lira. Dışarı doğru açılan karavan camı diye bilinen camın fiyatı da 2500 lira. Dışarı doğru açılan da çok güvenlik sıkıntısı olur diye, gece yatarken rahatsız oluruz, korkarız diye, ben korkmuyorum da videoyu çeken korkuyor. Ondan dolayı sürgülü cama karar verdik. Sürgülü cam olacak. Öndeki karşılıklı iki cam, koltukların olduğu, masanın olduğu yerdeki camların ikisi de sürgülü cam haline gelecek. Yani buradan bir hava girişi, buradan bir hava girişi.
Şu cam açık olacak. Burada sürgülü camlarımız var. Buradan bir hava girişi. Önden de iki hava girişi. Şoför tarafından bir hava girişi ve kapıdan bir hava girişi olduğu zaman ciddi bir hava sirkülasyonu oluyor. Yalıtım ve üstte de terastan da bir yalıtım olacağı için klimaya çok gerek kalmadan yazı geçiririz diye düşünüyorum. Ama klimayı da koyacağız. Niyetimiz öyle. Ama bu kendi kendine deniz kenarında serin hava olacağı için, esen bir hava olacağı için hava sirkülasyonuyla ve ısı yalıtımıyla beraber ısı sorununu halledeceğiz gibi geliyor. Buralar yüksek gördüğünüz gibi.
18 santim onun yüksekliği var.
Şu arayı herkes genişletmiş. Ben genişletmeyeceğiz biz. Çünkü biz buraya koyacağımız eşyaları, tuvaleti, banyoyu, tezgahı hep bu genişliğe göre ayarladık. Zaten buradan günde burası bir yol değil yani. Gezi yolu değil. Bundan bir kere kişi karşılıklı olarak geçmede sorun yaşamayacak değil mi Elanur? Bak Elanur'a biz karşılıklı geçelim bakalım. Mesela nasıl geçebiliyoruz? Geçebiliyoruz böyle. Değil mi? Böyle geçebiliriz. Sorun yok. Burayı genişletmeyeceğiz. Şurayı, daha doğrusu tabii burada tuvaletimiz geldiği için banyomuz ve ben buraya çıktığım zaman da benim boyum 1.84 böyle kaldığım için burayı bu hale getirmeyi planlıyoruz. Aşağıya kadar indirmeyi, hatta şu seviyenin biraz daha altına indirmeyi yapabilirsek. Altı depo da koyacağız gerçi de depo izin verir vermez bilmem, bilemem. Depoyu da koyup ona göre bir planlama yapacağız ama burası aşağı inmesi gerekiyor mutlaka. Yoksa burada duş alamazsınız, yıkanamazsınız. Ev tipi tuvalet hemen önde.
Duş alamazlarsa klozete oturup duş alabilirler.
Yani en kötü ihtimalle öyle olacak.
Onun da çözümü var yani.
Ama ev tipi tuvaletimiz olacak. Bizim o kasetlerden şunlardan falan düşünmüyoruz. Çünkü kasetlerin ortalama 20 litre sanırım kapasitesi var.
Hacmi.
4 kişilik bir ailesin, günde 2 kere tuvalete gitsen 8 defa tuvalete gitmiş oluyorsun. Bir gün yetmez o kasetli şey. Her gün de kaset boşalt, kaset boşalt olmaz.
Bence bu pis işlere sonra girelim.
Ama bunlar önemli.
<laughs>
Sonra her gün karavanda tuvalet konusu gündeme gelir. Her gün. <coughs> Biz oraya gittiğimiz zaman 5 gün, bir hafta, 10 gün ne suya, ne elektriğe, ne pis suyla sorunla uğraşmayı düşünmüyoruz.
Kaseti kim boşaltacak?
Bu aracı almamızın sebebi de bu. Bir hafta boyunca hiç kimseye bağlı kalmaksızın, hiçbir karavan kampına bağlı kalmaksızın, elektrik suya bağlı kalmaksızın kendi kendimize tatilimizi yapmak.
Bir de biz rahatımıza düşkün olduğumuz için zırt pırt o kaseti boşaltmak gibi bir niyetimiz yok.
Evet. Evet. Durumlar bu şekilde. Buraya en az 400 amperlik akü düşünüyorum.
Planı sonra.
Yukarıya en az 600'lük güneş paneli. İnvertörümüz olacak zaten aynı şekilde. Yaklaşık bir 10.000 lira yakın bir maliyet tutuyor. Bir yerden fiyat aldım. 14.000 lira fiyat verdiler bana da. Ama bu daha altına bir fiyatlara iyi bir sistem. Yani elektrikle ilgili sıkıntı yaşamayacağımız bir sistem. Yaklaşık 8-10 bin lira civarında bir maliyete halledebiliyoruz. Burası arabalarda su almış bizim arabamızda. Neden su almış? Biraz gelirsen. Bu kapının üstü, bakın burada profil. Arabanın komplesi zaten şu profil üzerine kurulu iskeleti.
Bu profil, burada bir saç var. Arabanın kapısının üstünde böyle komple. Üstte tavana birleştiği yerden çatlama yapmış. Oradan içeri şurada su girmiş. Burada izocam vardı. Bu izocam pastan böyle sapsarı hale gelmiş. Su doluydu burası. Burayı söktüm, temizledim ama şu iyicene erimiş. Hatta şurada delik açıldı şöyle şurada. Artık iyicene erimiş profil. Bu profil değiştireceğiz. Dıştan yalıtımını yine kaportacıya yaptıracağız. Saçları falan değişecek. Ondan sonra bu camımız da aktif bir şekilde kullanılacak. Bu da bu şekilde. Yavaş yavaş ilerliyoruz sökmeye. Bu yan duvarları şimdi sökeceğiz. Bu yan duvarları sökeceğiz.
Tamamlanması ne kadar sürer bu işin?
Tamamlar. Hayaller ve gerçekler diye bir söz var ya. Hayaller Haziran'a kadar bitirmek. Gerçekler ne olur Haziran'da göreceğiz.
Tamam.